Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salati ve etemmü't teslim ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet arkadaşlar, geçen derslerde Tabakatul Fukaha'yı, ondan sonra da kendisiyle fetva verme hususunda problem teşkil edecek kitapları görmüştük. Güvenilmeyen veyahut belirli sıkıntıları olan kitaplardan bahsetmişti İbn Abidin. Şimdi de arkadaşlar asıl kaynaklara ulaşmadan ikincil kaynaklara bakarak tam bir araştırma, tesebbüt olmadan fetva nakletmenin olumsuz nereye varabileceğini, nasıl sonuçlanabileceğini anlatmak için bir başlık açtı. Ve kitaplarda dolaşıma giren hatalardan 3 tane örnek verecek bizlere. Bir müellifin hata yapması, yanlış bir nakilde bulunması, ondan sonra gelen müelliflerin de ona güvenerek ve gerekli açıklamayı yapmayarak, araştırmayı yapmayarak aynı şekilde nakletmesi sonucunda 20 küsür kitaba aynı bilginin yanlış girdiğini bizlere anlatacak arkadaşlar. Şerhimiz şöyle bir başlık atmış buraya. Lüzumul muracaati ilel me'hazil asliyyi ve ademil i'timadi alel me'hazil sâneviyyi. Asli kaynağa müracaatın lazım olması ve ikincil kaynaklar, müteahhir dönemde yazılmış kaynaklara bakmanın yetersiz olacağıyla alakalı, onlara tam manasıyla asıl kaynaklara ulaşılmadan güvenilmeyeceğiyle alakalı bir bab. Kultu, ben dedim ki, وَقَدْ يَتَّفِقُ نَقْلُ قَوْلٍ ف۪ي نَحْوِ 20 kitaben min kütübil müteahhirine. Bir söz müteahhirlerden 20 kadar kitapta bir sözün nakli hususunda ittifak edilmiştir. Ve yekunul kavlu hataen, ama o söz, o fetva hatadır. Ahta'a bihi evvelu vadi'an lehu, onu ilk kitabına koyan hata etmiştir. Feyeti men ba'dehu ve yenkuluhu anhu. Ondan sonrasındaki alim gelip onun kitabından nakleder. Ve hakeza yengulu ba'duhum an ba'din, ve böyle bu şekilde o ondan, o ondan naklederek kitaplara ne yapar? Girer. Kema vaka'a zâlike fî ba'dı mesaili mâ yasihhu ta'likuhu ve mâ lâ yasihhu. Taliki, şarta taliki kabul eden, şarta talik hususunda sahih olan ve şarta taliki kabul etmeyen akitlerde olduğu gibi kema nebbehe ala zâlike Allâmetu ibn Nuceym'in fil Bahrir Raik. Bahrur Raik isimli Kenzü't Dekâik'in şerhinde İbn Nüceym buna ne yaptı? Dikkat çektiği gibi.
İbn-i Nüceym min eseri El Bahrur Raik arkadaşlar. Onunla alakalı şunu bilmek lazım. Zeynettin İbni Nüceym bir de Siracüddin İbni Nüceym, iki tane İbni Nüceym'i görüyoruz biz. Hanefi mezhebi içerisinde, yoksa İbni Nüceym ismini başka yerlerde, başka alanlarda da görüyoruz. Zeynüddin İbni Nüceym arkadaşlar 970 yani 1563 vefatlı büyük olan alim budur. Siracüddin İbni Nüceym onun hem kardeşi hem de talebesidir. İkisi de aynı kitaplara şerh ve haşiye yazdığından Hanefi mezhebinde aslında karıştırılması en muhtemel isimlerin başında gelirler. El Bahrur Raik Şerhu Kenzit Dekaik isimli şerh Zeynüddin İbni Nüceym'e aittir. Aynı şekilde El Eşbah ve Nezair yine İbni Nüceym, Zeynüddin İbni Nüceym'e, Fetevai Zeyniyeler, işte Bahisi Zeyniyeler ve Fethül Gaffar fi Şerhi Menaril Envar. Nesefi'nin Menarül Envarı üzerine yine de bir Fethül Gaffar diye piyasada mütedavel olan bir şerhi var. Zeynüddin İbni Nüceym'in vefatı 970. Hem kardeşi hem de talebesi yine Hanefi fakihi Siracüddin İbni Nüceym var. O da arkadaşlar En-Nehrul Faik Şerhu Kenzit Dekaik. Yine Kenzit Dekaik'i Nesefi'nin şerh etmiş ama En-Nehrul Faik isimli eser, o şerh onun. Aynı şekilde İcabetü's Sail isimli yine mütedavel bir eseri var. Tetimme fil Furuk minel Eşbah ve Nazair. El Eşbah ve Nezair'in üstüne yazdığı bir tetimme var. Bunu karıştırmamak lazım arkadaşlar. İşte İbn-i Nüceym Bahrur Raik isimli kitapta bazı akitlerin taliki kabul ettiği, bazılarını kabul etmediği ile alakalı birkaç tane kitapta var olan yanlışlardan bahsediyor. Orada bazı akitler taliki kabul eder, bazıları da etmez. Bunların doğru olduğunu, onun yapılan eleştirilerin yanlışlığına işaret ediyor. Talik ne demektir arkadaşlar? Bir hükmü, bir akdi bir şarta bağlamak demektir. Mesela bey gibi, icare gibi mübadele akitlerinde talik sahih değildir. Ama iskatat gibi, teberruat gibi akitlerde nedir? Talik caizdir. Buna dair fıkıh kitaplarına müracaat etmekte fayda var. Yeni modern olarak yazılmış kitaplarda mesela El Medhal li Diraseti Şer'iyyetil İslamiye, Zekiyüddin Şaban'ın bu eserinde ve buna benzer eserlerde bunu tablolar halinde uzun uzun misalleriyle görüp bulabiliriz arkadaşlar.
Ve min zâlike mes'eletul isticari ala tilavetil Kur'anil mücerredeti. Sadece Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmek üzerine isticar meselesinde olduğu gibi. Yani para karşılığında Kur'an-ı Kerim okutmak. Para veriyorlar bir hocaya, bir hafıza ve ona diyorlar ki bizim ölümüzün arkasından veya şöyle bir cemiyetimizde gel bize Kur'an-ı Kerim oku şu para karşılığında. Fakat veka'a li sahibi siracil vehhac vel cevhera şerhil Kuduri. Kuduri'nin şerhi olan Cevhere ve Es-Siracül Vehhac isimli eserin sahibinin hususunda vaki olmuştur ki. Şimdi arkadaşlar Muhtasarul Kuduri'ye Haddadi veya Zebidi diye maruf olan Ebu Bekir bin Ali 800 vefatlı. Öncelikle geniş bir şerh yazıyor. Es-Siracül Vehhac diye. Sonra 3 cilt kadar olduktan sonra bu şerhi biraz daha ihtisar ediyor ve meşhur El Cevheratün Neyyira isimli şerhini ne yapıyor? Ortaya koyuyor. Kuduri'nin en meşhur şerhi Cevhera'dır dense yanlış söylenmiş olmaz. El Cevheratün Neyyira ile El Lübab Kuduri'nin en meşhur iki şerhidir. Bu Cevheratün Neyyira da arkadaşlar dediğimiz gibi Siracül Vehhac'ın ihtisarıdır. Haddadiye, Zebidiye aittir. Orada diyor ki ennehu gal fe innel mufta bihi sıhhatul isticari ala ta'limil Kur'ani la ala tilavetihi. Müftabih olan şey Kur'an-ı Kerim'i öğretmek üzerine isticar, adam tutmanın, para vermenin caiz olması, sadece tilaveti üzere birini tutmanın caiz olması değildir. Yani Kur'an-ı Kerim'in öğretmesi hususunda kişi ne yapılabilir? Ücret karşılığı tutulabilir. Hal böyleyken ثُمَّ اِنَّ اَكْثَرَ الْمُصَنِّف۪ينَ الَّذ۪ينَ جَاءُوا بَعْدَهُ ondan sonra gelen musanniflerin birçoğu تَابَعُوهُ عَلَى ذَٰلِكَ وَنَقَلُوهُ ona tabi oldular ve bunu naklettiler. Ve huve hataun sarihun, açık bir hatadır bu. Bel kesirun minhum, onlardan birçoğu galu dediler ki innel fetva ala sıhhatil isticari ala taati. Sadece tilavetil Kur'an olarak da değil de ne yaptılar? Meseleyi daha da ilerleterek fetva itaat üzere, yani ibadetler üzere birini tutmanın sahih olduğudur şeklinde söyleyip ve yutlikûnel ibarete, ibareyi mutlak bıraktılar. Yani meseleyi sadece Kur'an-ı Kerim'in tilavetinde de bırakmayarak maksadı gözeterek dediler ki bütün ibadet nevilerinde kişileri para karşılığında o ibadeti yapmasını kişilerden istemek nedir? Caizdir dediler.
Ve yegulune, ve diyorlar ki onlar, innehu mezhebul müteahhirin, bu sonradan gelenlerin yoludur diyorlar. Ve ba'duhum yuferri'u ala zalike sıhhatel isticari alel hacci. Bazıları da bu meselenin üstüne hac için, bedel hac için birini tutmak, para karşılığında tutmanın sahih olmasını ne yapıyor? Ferlendiriyor, dallandırıyor bunun üzerine. Ve hâzâ kulluhu hata'un asrahu minel hata'il evveli. Bunların tamamı ilk hatadan daha kuvvetli, daha açık birer hatadır. Bakın arkadaşlar, meselenin aslına gidilmediği müddetçe ne oluyor? Mesele yanlış, yanlış olarak devam ettiği gibi yanlış üstüne bir şeyler koyarak ilerliyor. Fakat ittefakatin nukulu an eimmetine selâseti Ebi Hanifete ve Ebi Yusuf'e ve Muhammed'in, üç imamımızdan nakiller ittifak etti ki ennel isticara ale taati batilun, itaat üzere, ibadetler üzere birini kiralamak batıldır. Lakin câe men ba'dehum minel müçtehidînellezîne hum ehlü't tahrici ve tercihi, ehli tahriç ve tercih, yani 4. ve 5. tabaka alimler, müçtehitlerden sonra gelen bu alimler feeftev bi sıhhatihi ala ta'limil Kur'ani li'darureti, zaruret halinden dolayı Kur'an-ı Kerim öğretmeye izin vermişler. Yani zaruret olduğundan dolayı Kur'an-ı Kerim öğreticisi para karşılığında tutup bu eğitimi almaya zaruret olduğu için ne yapmışlar? Fetva vermişler. فَاِنَّهُ كَانَ لِلْمُعَلِّم۪ينَ عَطَايَا مِنْ بَيْتِ الْمَالِ وَانْقَطَعَتْ. Çünkü Kur'an-ı Kerim öğretenlere Beytülmal'den hediyeler vardı ve bunlar kesildi. فَلَوْ لَمْ يَصِحَّ الْاِسْتِئْجَارُ وَ اَخْذُ الْاُجْرَةِ, Kur'an-ı Kerim öğretme karşılığında kiralama ve ücret alma sahih olmasaydı لَضَاعَ الْقُرْآنُ ve fihi dayâ'ud dini. Kur'an-ı Kerim zayi olurdu. Burada da dinin zayi olması vardır. Niye? لِحْتِيَاجِ الْمُعَلِّمِينَ اِلَى الْاِكْتِسَابِ. Kur'an-ı Kerim öğretecek insanlar vaktini bu talim faaliyetinde kullanacaklar. Onların da kazanç elde etmeye, kendi ve çoluk çocuğunun rızkını temin etmeye ihtiyaçları var ondan dolayı. Ve eftâ men ba'dehum eydan min emsâlihim bi sıhhatihi alel ezâni vel imameti. Yine ehli tahriç ve ehli tercihten bazıları ezan okumak ve imamlık yapmak üzere bir insanların ücret karşılığında tutularak onlardan hizmet almanın caiz olduğunu söylediler. لِأَنَّهُمَا مِنْ شَعَائِرِ dini. Çünkü ezan ve imamlık dinin şiarlarındandır. فَصَحَّهُ الْاِسْتِئْجَارَ عَلَيْهِمَا لِلضَّرُورَةِ eydan. Aynı şekilde nasıl Kur'an öğretmekte bir zaruret varsa Ezan okumak ve imamlık yapmak hususunda da aynı zaruret var. Bunlar yerine getirilemezse bu durumda dinin şiarları gidecek. Ondan dolayı bunu tasih ettiler ve sahihtir dediler. فَهَذَا مَا اَفْتَى بِهِ الْمُتَأَخِّرُونَ عَنْ اَبِي حَنِيفَةَ وَأَصْحَابِهِ. Bu sonradan gelen alimlerin İmam-ı Azam ve onun arkadaşlarından verdiği fetvalardır. Niçin? Bakın kendi fetvaları değil, İmam-ı Azam ve ashabının fetvalarıdır diyor. Niye? لِعِلْمِهِمْ بِأَنَّ اَبَا حَنِيفَةَ وَأَصْحَابَهُ لَوْ كَانُوا فِي أَصْرِهِمْ. O ashabı tahriç ve ashabı tercih zamanında İmam-ı Azam ve arkadaşları olsaydı لَقَالُوا بِذَٰلِكَ, onlar da aynı şeyi söylerlerdi. Yani ashab-ı tahriç ve tercih imamlarını tanıdıklarından dolayı onlar da bu zamanki şartlarda bulunsalardı, yaşasalardı ne yaparlardı? Onlar da buna fetva verirlerdi. Ve raca'u an kavlihimul evveli, ve ilk görüşlerinden rucu ederlerdi diyorlar. Yani imamlar da bu zamanda olsaydı bu fetvayı verirdi ne demek? İmamların fetvasının devamını bizler sizlere sunuyoruz. Sadece şartlar değişti. O şartları biz ne yapıyoruz? İtibara alıyoruz diyor arkadaşlar. Ve kad atbakatil mutunu ve şuruhu vel fetava ala naklihim butlanel isticari ala taati. Metinler, şerhler, fetva eserleri ibadetler üzere kiralamanın batıl olduğu noktasında ittifak ettiler. İlla fîmâ zükira, ancak bu zikredilen yani zaruri olan yerlerde ne yapmadılar? Ona izin verdiler. Ve allelû zâlike bid-darurati, ve bunu da zaruri olarak zaruretle talil ettiler, dayanaklandırdılar. Biliyorsunuz arkadaşlar, ed-darurat tubihul mahdurat kaidesi gereğince zaruretlere İslam fıkhı ne yapmıştır? İtibar etmiştir. Çünkü ayet-i kerimede femeniz durra gayra bâgî ve lâ adin felâ isme aleyh diye ayet-i kerimede Allah Teala da muzdar olanı, zaruri olan ne yapmış? Ona ayrı bir ruhsat tanımıştır. Ondan dolayı zaruret dinimizde hükümlerin değişmesi noktasında dayanaktır. Buradaki zaruret nedir? Ve hiye havfu dayâid din, dinin zayi olmasından korkulmasıdır.
Ve sarrahu bizâlike ta'lil. Ve bu şekilde de ne yaptılar? Meseleyi gerekçelendirdiler. Fekeyfe yasihhu en yukale. Şöyle denmesi nasıl sahih olur? İnne mezhebel müteahhirine sıhhatul isticari ala tilavetil mücerradeti. Sadece tilavet üzerine bir kişiyi kiralamanın sahih olması müteahhirinin mezhebidir demek. Ma'ademi daruratil mezkurati. Böyle bir zikredilen zaruret olmaksızın sadece Kur'an okumak üzere birilerini tutmak caizdir. Bu da müteahhirinin mezhebidir demek nasıl sahih olabilir? Fe innehu lev medat dehru. Şayet çağlar geçse ve lem yestecir ahadun ahaden ala zalik. Hiç kimse başkasını Kur'an okutma hususunda kiralamasa, ona isticar yapmasa lem yahsul bihi dararun, herhangi bir zarar ortaya çıkmaz. Beli dararu sara fil isticari aleyh. Bilakis zarar Kur'an-ı Kerim'in tilavetini para karşılığında yapmakta vardır. Haythu saral Kur'anu mekseben ve hirfeten yutteceru biha. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim kazanç kaynağı ve kendisiyle para kazanılan bir meslek haline alır. Ve sârel kâri'u minhum la yakra'u şey'en li vecihillahi teâlâ halisan. Kari Kur'an-ı Kerim'den hiçbir şeyi halis rıza için, rıza-i ilahi için yapmamış olur, okumamış olur. Bel la yakra'u illa lil ücreti, ancak alacağı para için okur. Ve huve riyâul mahzul lezî huve irâdetul ameli li gayrillahi teâlâ. Bu da mahza riyadır. Allah'ın dışında bir şey için yapılmış bir ameldir. Femin eyne yahsulu lehu sevabu lezî talebel müsteciru en yuhdiyehu limeyyitihi. Nasıl sevap hasıl olacak da müstecir, yani Kur'an okutan kişi, para veren kişinin geçmişi için hediye edilmesini istediği sevap nasıl ortaya çıkacak? Okuyan adam para kazanmak için okudu. Bir sevap elde edilmeyecek. Sevap elde edilmiyorsa onu tutan kişi hangi sevabı bağışlatacak ölüsüne? Ondan dolayı bu meselede problem var diyor. Ve kad gâlel İmâmu Kadıhan, İmam Kadıhan diyor ki İnne ahzel ecri fi mukabeleti zikri, ibadet karşılığında bir ücret almak yemna'u istihkaka sevabi, sevap hak etmeyi engeller.
Ve misluhu fi Fethül Kadir. Fethül Kadir'de de yine aynı buna benzer bir ibare var. Fethül Kadir arkadaşlar Hidaye'nin şerhlerinden Kemal İbni Hümam Es-Sivasi'ye ait 861 vefatlı İbni Abidin Kemal İbni Hümam'a bir farklı bakar arkadaşlar. Onun tahririnden ve Fethül Kadir'inden fazlaca etkilenmiştir. Ondan dolayı Fethül Kadir'de de bunun misli var. Fi ehzil müezzini el ecra, müezzinin ücret alması meselesinde buna benzer ifadeler var orada da. Velev alime, yani el müstecir, parayı veren kişi bilse ennehu la sevabe lehu, bu işten bir sevap yoktur. Lem yedfa lehu fulusen vahiden, bir kuruş vermezdi. Fesaru yetevassalune ila cem'il hitami el harami bi vesileti zikri vel Kur'ani. Ve bu şekilde onlar haram bir moloz topluyorlar. Hitam, hutam nedir arkadaşlar? Moloz, yığın demek. Ne yapıyorlar? Kur'an karşılığında, zikir karşılığında haram olan bir malı topluyorlar. Ve sâran nâsu ya'tekidûne zâlike min a'zamil kurabi. Aynı şekilde bu insanlar bunu en büyük iyilik zannediyorlar. Ve huve min a'zamil kabaihil müterattibeti alel kavli bi sıhhatil isti'car. Tilavet üzere, sadece tilavet üzere kişiyi kiralamak caizdir fetvası ile birlikte bu fetvanın üzerine terettüp etmiş en çirkin işlerdendir bu. Ma'a gayri zâlike mimma yeterattebu aleyhi. Bununla birlikte başka şeyler de terettüp eder. Ne gibi? Min ekli envalil eytem, yetimlerin mallarını yemek. Vel culusi fi buyutihim ala furuşihim, yetimlerin yataklarına, döşeklerine onların evinde oturmak. Ve iklaqin naimin, uyuyanları uyandırmak bir surahi bağırarak. Ve dakkit tabul vel ginai ve içtima'in nasi vel merdani. İşte davul çalmak, şarkı, kadınlarla karışık bir şekilde oturmak ve gayri zâlike minel münkeratil fazîati ve çokça çirkin olan bunun dışında işler. Kema evdahtu zâlike kullehu ma'a bastin nukuli an ehlil mezhebi. Mezhebin ehlinden bu nakilleri yayarak, uzatarak detaylı bir şekilde ben açıkladım. Nerede? Fi risaleti el müsemmati Şifâul alil ve bellul galil fi butlanil vasiyeti bil hatemati ve tehalil. Bu risalemde ben bunu uzun bir şekilde ne yaptım? Açıkladım.
İbn Abidin'in arkadaşlar Resailinden bahsetmiştik, Mecmuatur Resail diye. Orada en fazla dikkat çeken eserlerinden biri de budur. Şifaul Alil, hastaya şifa ve Bellül Galil, susuz kalmışa su, fi butlanil vasiyeti bil hatemati ve tehalil, peşinden hatimler yapmak, tehliller okumak noktasında vasiyet eden kişinin vasiyetinin batıl olması noktasında yeterli söz manasında bir risalesi var arkadaşlar. Burada bu meseleyi detaylıca inceliyor ve bunların kesinlikle caiz olmayacağını, çünkü buralardan sevap elde edilemeyeceğini söylüyor burada. Ben kendim bu risaleyi talebelik yıllarımda okuduğumda beni böyle ilk başta çarpan, ondan sonra amacını anladığım, sert gelmişti ilk başta. Amacını anladıktan sonra hak verdiğim ve beğendiğim eserlerden bir tanesi bu arkadaşlar. Ve aleyha tekaridu fukahai ehlil asri, zamanımız alimlerinin bu risale üzerine de takrizleri vardır. Min ecellihim hatimetul fukahai vel ibadin nasikin, ibadet edenlerin ve fakihlerin hatimesi olan en büyük alimlerden Müfti Mısır'ıl Kahire, Kahire şehrinin müftüsü Seyyidi el-Merhum Es-Seyyid Ahmet et-Tahtavi. Tahtavi'nin bu benim risalemin üzerine bir neyi var? Takrizi var ki o sahibil haşiyetil faikati aled-dürril muhtar rahimehullahu teala. Allah ona rahmet eylesin. Dürrül Muhtar üzerine eşsiz bir haşiyenin sahibi Tahtavi. Tahtavi arkadaşlar 1231 yani 1816 vefatlı. İbn Abidin'in en fazla etkilendiği hocalardan. Dürrül Muhtar'ı arkadaşlar İbn Abidin'in üzerine bakarak işte çokça etkilenerek kendi haşiyesini yazdığı eserlerdendir. Mısırlıdır. Hanefi bir alimdir. Müftilik görevi yapmıştır. Babası Dukati nispesi almış, Tokatlıdır. Bizim Anadolu topraklarından Mısır'a göçmüş. İbn Abidin onun haşiyesinden çokça istifade etmiştir. Mehmet Ali Paşa Hicaz'da arkadaşlar Vahabilerin üzerine yapacağı seferde her mezhepten bir tane müfti almış. Hanefi müftüsü olarak da Tahtavi'yi almış yanına ve Hanefi mesailini delilleriyle birlikte ondan talep etmiş. Tahtavi son zamanın Hanefi alimleri arasında seçkin bir konumdadır. Evet arkadaşlar, diğer iki meseleye inşallah bir sonraki dersimizde girelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.